Merhabalar değerli öğrencilerim. 8. sınıf 8. ünite Chores ile Özgür öğretmeniniz karşınızda. Chores ne demekti? Ev işleri. Bakalım ev işleri ünitemizde neler var? Bunu hep beraber birlikte inceleyelim. Ünite başlığımızı atalım önce. Ne demekti? Ev işleri. Bakalım chores, ev işleri konusunda neler varmış değerli öğrencilerim. Birlikte beraber görelim. Öncelikle diyelim ki mesela şöyle bir cümle olsa. Annem ve babamın bana harçlık vermesi hoşuma gidiyor. Mesela örnek veriyorum. I like it when my parents, diyelim ki I like it when my parents, I like it when my parents give me some pocket, harçlık bunu diyoruz işte. Pocket money. Pardon, çok pardon. Şöyle. Evet değerli öğrencilerim. I like it when my parents give me some pocket money. Ne dedik burada? Annem ve babam bana harçlık, annem ve babamın bana harçlık vermesi çok hoşuma gidiyor. Some money, biraz harçlık vermesi kimin? I like. Annem ve babanın bana harçlık vermesi. Parents, anne ve baba demekti değil mi? İkinci cümlemize geçelim. I don't like it. Mesela ne diyeceğiz biz burada? Şunu söyleyelim. Annem çok fazla soru sorduğunda hoşuma gitmiyor. Mesela I don't like it. I don't like it. İşte when, işte burada kullanıyoruz. When my mom asks too many questions. Questions. Burada ben ne söylemeye çalıştım? Annem çok fazla soru sorduğunda hoşuma gitmiyor. Too many questions. Ask too many questions. Çok fazla soru sormak. Kim? My mom. O anne sorduğu zaman. İşte değil mi? I don't like, hoşlanmıyorum gibi çevirebiliriz değerli öğrencilerim. Evet. Expressing obligation. Bakalım.
Yükümlülüğü ifade etmek. Bu konuya bir gelelim istiyorum. Atıyorum. Ev işlerinde anne babanıza yardım etmek zorunda mısınız? Ev işlerinde anne baba yardım etmek zorunda mısınız? Mesela böyle bir cümle kuralım. Do you have to help? Yani zorunda olmak have'le ifade edebiliyorduk, değil mi? Bir işi yapmak zorundaysak have, I have to work hard mesela, çok çalışmak zorundayım gibi. O zaman ne yapıyorum? Do you? Do you? Evet, do you? Do you have to help? Have to help. Do you have to help your parents? Parents in, evet, in housework. Housework. Evet. Housework. Şöyle. <clears throat> Well, bunu nasıl cevap verebiliriz mesela? Atıyorum. İşte anneme, babama sofrayı hazırlamada yardım etmeliyim. Well, I must help. I must help my parents. I must help my parents to set, hazırlamak değil mi? Düzenlemek. To set the table. The table. Well, I must help my parents to set the table. Masayı hazırlarken, değil mi? Aileme yardım etmeliyim. Well, okay. Onlara yardım etmeliyim. Öyleyse onlara yardım etmeliyim. Devam edelim. Şöyle bir bakalım. Bir daha inceleyelim. Diyelim ki mesela I must help my brother to do his homework. Burada da onun ev ödevine yapmasında ona yardımcı olmaktan bahsediyorum, değil mi? I must, ondan küçükse değil mi? Küçük kardeşi ise mesela I must help my brother. Şöyle My brother. I must help my brother. <clears throat> Mesela ne için yardım edeceğiz? Onu şimdi açıklıyoruz. To do, yapması için neyi peki? Onun his homework. Onun ev ödevlerini. Değil mi değerli öğrencilerim? Devam edelim. We must respect the, evet, we must respect the elderly people ya da each other diyelim mesela. Değil mi mesela? Atıyorum. Yaşlılara, insanlara, birbirimize işte saygı göstermeliyiz. We must respect elderly people, each other. Bu üçünden birini tercih edebiliriz ama üçünü de yazmak istiyorum. Tercih sizin. Diyorum ki o zaman we must, değil mi? We must. Çok önemli aslında, değil mi? Yaşlıları, insanları birbirimize saygı göstermeliyiz. Bir ev ortamında saygılı bireyler olmak. Çünkü aynı yerde yaşarken birbirinizle muhatapsınız sürekli. Saygılı olmak da aynı zamanda çok önemli. Sadece İngilizceyi değil, kibar olmayı da, değil mi değerli öğrencilerim? Öğreneceğiz ve benim öğrencilerim çok anılacak hep arkadan. Çok iyi bir öğrenci, çok akıllı, çok edepli, namuslu. Aynı zamanda ben buna da değinmek istiyorum. We must. Evet, we must dedik. Mesela respect, saygı. Evet, respect. Neye saygı? The <clears throat> önce yaşlı, değil mi? Elderly. Evet, elderly, yaşlıya, insana, değil mi? Each other ne demekti? Each other. Each other değerli öğrencilerim. Birbirimize. Yaşlı, insan, each other birbirimiz demek. Unutmayalım bu kelimeleri. Bunlar çok önemli değerli öğrencilerim, olur mu? Evet, devam edelim. <clears throat> Evet. Diyelim ki I'm responsible for cooking dinner. I'm responsible for cooking dinner. Akşam yemeğini pişirmek benim sorumluluğumda. Mesela benim sorumluluğumda. Akşam yemeği ne pişirmek benim sorumluluğumda. Bunu kim söyler? Bir anne muhtemelen söyler. Evet. Bunu yazalım. I am, evet, responsible.
I am responsible for, benim sorumluluğum. Responsible. For cooking, pişirmek değil mi? Neyi pişirmek peki? Akşam yemeğini. Dinner. I am responsible for cooking dinner. Evet. Çok güzel. Diyelim ki mesela başka bir tane cümlemiz olsun. Diyelim ki burada expressing responsibilities diyoruz değil mi değerli öğrencilerim? Sorumlulukları ifade etmek. Responsibilities aslında bu konu sorumluluklar. Mesela she ya da he, evet, is in charge of mesela diyelim ki taking, pardon şöyle düzeltelim. Taking out of diyelim ya da out of, out the olsun. The, evet, garbage. Evet, burada ne söyledim değerli öğrencilerim? Hemen bakalım. Evet, burada da şunu söyledik, değil mi? Garbage ne demekti? Çöpleri dışarı çıkartmakla görevli. Kim? O kız ya da kız, şöyle kız ya da erkek çöpleri dışarı çıkartmakla meşgul. Charge of taking. Charge of taking out the, evet, garbage. Değerli öğrencilerim. Dışarı çıkartmakla, değil mi? Onları kaldırmakla, toplamakla, charge of taking, çöpleri dışarı çıkartmakla görevlidir. Değerli öğrencilerim. Charge of taking görevli. Of taking çıkartmakla. Çıkartmak görevli, değil mi? Charge bag ne demekti? Çöpler. Garbage şeklinde değerli öğrencilerim. Evet, bir repeat after me yapalım beraber. She ya da he is charge of taking off the garbage şeklinde değerli öğrencilerim cümlemizi tamamlamış oluyoruz. Yani çöpleri dışarı çıkartmakta görevlidir. Odanızı toplamanız gerektiğini düşünüyor musunuz? Hadi bakalım, soru geldi. Odanızı toplamanız gerektiğini düşünüyor musunuz?
Mesela bunu nasıl sorarım değil mi ben? Don't you think? Düşünmüyor musunuz diyelim ya da ya daha güzel olur. Düşünmüyor musunuz? Bu çünkü olumlu olduğu için bunu düşünmemek olumsuz olacağından dolayı düşünmüyor musunuz diyelim o zaman. O zaman nasıl söylerim bunu? Düşünmüyor musun? Don't you think, değil mi? Don't you think it is, evet. Don't you think it is, evet, devam ediyoruz. Don't you think it is necessary yazalım. Don't you think it is necessary to tidy up your room? Evet. Tidy up. Toplamak, toplamak. Nereye? Odanı. Necessary ne demek değerli öğrencilerim? Necessary. Gereklilik mi? Yoksa değerli öğrencilerim necessary ne demek? Gereklilik değil mi? Necessary gerekli anlamına gelir. Gerekli. Don't you think? Düşünmüyor musun? Odanı toplaman, değil mi? Odanı toplaman gerektiğini düşünmüyor musun? Değerli öğrencilerim, isterseniz kelimelere geçelim artık. Arrive on time. Arrive on time ne demekti? Zamanında varmak. Arrive varmaksa on time zamanında, nında değerli öğrencilerim, on time zamanında varmak. Nında varmak. Anlatırken beni çok iyi dinleyin lütfen. Clean up değerli öğrencilerim. Clean up ne demekti? Clean up. Temizlemek. Sadece clean, clean up. Temizlemek. Sadece clean'i biz biliyoruz değil mi? Temizlemek. Ama bir yeri sildiğimizde orayı clean up yapmış oluyoruz. Clean sadece temiz anlamına gelir. Temizlemek clean up'tır. Unutmayın. Do the laundry. Laundry. Çamaşır yıkamak. Hadi bakalım. Do, bunu biliyor muydunuz? Do the laundry. Evet.
Dry çamaşır değil mi? Aynı zamanda laundry kurutmak, dry gibi yıkamak, işlemek çamaşır anlamına gelir. Do the laundry dediğimizde ama ne anlama geliyor? Çamaşır yıkamak anlamına geliyor değerli öğrenci. Do the laundry dediğimizde çamaşır yıkamak anlamına gelir. Devam edelim. Ev işi yapmak mesela. Ev işi yapmak. Ne demek bu? Doing chores. Doing chores. Doing. Evet. Ev işi yapmak diyorum değerli öğrencilerim. Evet. Başka ne olabilir? Bulaşıkları yıkamak diyelim mi mesela? Bunu biliyor muyduk peki? Hemen bir bakalım. Kelimelere devam ediyorum. Wash. Wash ya da dry. İkisinden birini de kullanabilirsiniz. Bakın wash ya da dry. Neye? The. Evet. Dishes. Bulaşık demek bu bu arada. Dishes. Evet. Devam edelim daha önce. Yapılacaklar listesi. Hep alınacaklar listesi vardır ya mesela. Yapılacaklar listesi vardır. To buy list, to do list. To mesela to do list vardır. Değil mi? Bir de ne vardır? To buy list. İşte bu ne mesela? Yapılacaklar listesi. Bu ne öğrencilerim? Bu da alınacaklar listesi. Evet. Evet, devam ediyorum. Kurallara uymak diyelim mi bir de? Kurallara uymak. Obey, obey the rules. Bakın bu da önemli. Obey the neye? Rules. Kurallara uymak. Hadi yazalım bunu da. Kurallara uymak. Evet. 8. sınıf, 8. ünite Chores ile birlikteydik. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anlamadığınız yerler olursa tekrar dinlemenizi tavsiye ederim. Lütfen ünitelerde cümlelerimizi bakıp yani videoyu izlediğinizde hemen geçmeyin. Ne yazmaya çalıştığımızı, hangi kelimelerin olduğunu inceleyerek bu kelimelerle özgün cümleler kurmaya çalışın. İngilizceyle kalın.